Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent arkadaşlar. Bugün e, sizlere bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yani YouTube'da e, N D G Batalyon videosunu izliyordum. Ee, sonra bir baktım yanında böyle bir ayı işareti çıktı. Sonra bakın arkadaşlar, şurada YouTube T R yazıyor ama burada e, Ours to Lose diye bir şey çıktı. Şurada önce ayı işareti vardı şu YouTube yerine, şu, şu yoktu. Burada da ayı işareti vardı. Tube yazmıyordu. Buraya baktım, buraya baktım, buraya baktım, buraya baktım derken buradan bunlar çıktı. Arkadaşlar şunun ne olduğunu anlamadım. Yani girdim. Yani girmedim aslında. Sadece baktım, YouTube Spotlight diye bir şey çıktı. Çıkıyormuş. Bu da bir kanal. Evet. Bakın arkadaşlar, işte şuraya bir şey çıkıyor. Şu kullanıcı bu kanala abone. Polygon. Polygon değil.
I want to tell you about something that I love.
Evet arkadaşlar, anladım. Bakın hemen değişiveriyor. Bu da bir kanal herhalde. yirmi üç milyon abonesi varmış. Yuh. Yani. Yani yuh. Yuh. Yani ne bileyim. Ama laf gelmiyor. Şöyle şimdi bir de geri döneyim. Sayfaya yine bakın. Şu çıkıyor arkadaşlar işte. Şu çıkıyor ve sonra YouTube ana sayfası.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben
Arkadaşlar bunu anlayamadım. Burada çıkmayan halde burada çıkıyor. Burada çıkıyor. Bakın böyle bir şey çıkıyor. Sonra da yanına kanal çıkıyor arkadaşlar. Şunların ikisinde bir değişiklik var, bilmiyorum. Ee, sizde de var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.